Oh be, sonunda yeni kolumu aldım. Şarj nerede ya? İşte bu sonunda. Bir haftadır kolum yoktu. İşte. Oh be, sonunda. Sonunda geldi elektrik ya. Yaşasın. Güzeldi değil mi beyler? <laughs> Beğendiniz. Bekle, sıkma. Terbiyesiz. Gel lan. Oo, rekorumu kırdım. Rekorumu kırdım. Oo, oo. Of. Abi çok güzel para yatırdım oyuna var ya. Şu kostümü al, şunu da al. Of. Bir sürü kostümüm oldu. Çok iyi, çok iyi. Tamam, ilk hangisiyle maça girsem şundan. Nereye gitti bu ya? Of. Yine kayboldu ya. Aa, buldum lan. Buldum lan. Burada. Buldum sonunda. Tamam, bunu oynayacağım o zaman. Oh be. Lan yuh. Ulan o köpekler. Şimdi kazanacağım lan. Adam olun lan. Adam olun. Şerefsiz. Hadi oğlum. Aha son kısım. Hadi. Geçtim be. Geçtim be. Beş gündür geçemiyordum. Sonunda geçtim. İşte budur be. Aa, yeni harita gelmiş. Gel gel, davet atıyorum, bekle. Oo, mağaza falan değişmiş. Abi çok iyi. Oyun çok iyi olmuş. Abi.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.